Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilge Kaan.
Benim adım Burak.
Bugün bir Survivor, Survivor serisiyle karşınızdayız. Yeni bir Survivor serisi başlattık. Şu an öyle.
Kanalımıza abone olmanızı istiyoruz.
Evet, abone ol.
Ve başlıyoruz işte. Eğlenceli bir seri olacak.
Evet.
Umarım eğlenirsiniz.
Serinin videoları gelmeye devam edecektir. Abone olmayı unutmayın.
Burada
Abone olursanız seviniriz. Ee, kanalımızın ismi L M C Game. Hadi Burak gidelim.
burada bonus sandık varmış, onları topladım.
Evet. Ben de meşaleleri aldım. Bana, bana, bana kazma atsana.
Tamam, hadi gidelim. Chest'te kıralım. Hı?
Bana da kazma atsana.
Ah, dur atayım. Chest'te kırdım.
Evet. Şunu ver. Tamam, iki tane var. Heh, hadi gidelim.
Hı.
Karşıda köy var. Köye yerleşelim.
Aa, karşıda köy varmış. Şansa bak.
Evet. Ben, ben, ben gördüm, sana söylemedim ya. Dedim sürpriz olsun.
O zaman hadi gidelim köye. Belki köyde yağmalanacak bir şeyler vardır.
Ya köyde yaşayalım.
Olabilir. Önce yaşayacağız, sonra evimizi gidip geliştireceğiz. Hey!
Ya gidelim köyde yaşayalım. Ee, sonra evleri falan birleştiririz köyde.
Kırayım mı şu evi? Taş.
Ya kırm nereye?
Köylünün evine.
Neresi? Kapıyı al.
Bakalım içeride chest falan var mı?
Ya,
Köylüler ne veriyor? Üç zümrüte deri pantolon.
ha, köylülerin işe yaramayanlarını direkt öldürelim.
Zümrüt istemiyorum. Zümrüt yok. Geber.
Ya köylünün işe yaramayanı direkt öldür ya.
Sen de. Kalsınlar, boşver.
Sen ne yarıyorsun?
Sen ne veriyorsun? Hiçbir şey salarsın.
Geber.
Oha! Oha, dur dur, sana, sana ihtiyacım var, dur.
Ben geberttim bunu. Bir işe yaramıyordu.
Ve köylü buğdaya bir tane zümrüt veriyor. yirmi, yirmi buğdaya.
Tamam o zaman onu öldürürüm. Oha.
Ben de buğday var burada.
Öl öl öl. Sen de öl. Potato var.
Öldün mü oradakini?
Potato var. Potato.
Aa dur, buğday, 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 buğday.
Sen nesin?
Buğday, buğday, buğday.
yirmi buğdaya bu da şey veriyor. Aynısı mı yoksa?
Evet, orijinal.
E oğlum bu uç gitsene öl.
O potato. Dur, büyümemişleri alma.
Ben hepsini bilmiyorum, beş tane aldım.
Büyümemişleri alma.
Sen ne veriyorsun? Hiçbir şey vermiyorsun. Geber.
Büyümemişler büyümüyor.
Burada yaşama hakkın yoktur. Köylü.
Evet, burayı ya burayı yağmalıyoruz.
Of! Elimde, elimdeki kazma kırıldı.
Burada yaşamak yok artık.
Adamın ne bir ağır derisi varsa.
Dur bakayım.
Bu on sekiz buğdayı veriyor.
Zümrütü.
Evet, o kazıklıyor lan seni. Onu öldür.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dur, topluyorum şu an.
Diğeri neredeydi lan?
Köylerin buğdaylarını topluyorum şu an ben.
Sen ne veriyorsun? Geber lan yirmi, yirmi, yirmi.
Kazıkçı, onu kazıkçı öldür, kazıkçı.
Sen bizi bir kazıkladın lan, geber pislik burada. Ve geberttim onu orada. Diğer köylülere bakıyorum ben ne veriyorlar diye.
Ee, bir zümrüte kız, dört kızıltaş veriyor. Öldüreyim mi?
Hmm, bizim de kızı öldür.
Ya öldür öldür. Sen madene inmeyecek miyiz?
Aa, yün var. Yün buldum. Yatak için gerekli.
Altı tane yün, yün bulsana.
Bir dakika, sen ne veriyorsun?
Gebertiyorum.
on sekizde. on yedi buğdayım var. Bir tane daha lazım.
Geberttim bunu da.
Dur, oradakini öldürme. On sekiz.
Sen ne veriyorsun? Ee, bir zümrüte on iki ok veriyor. Öldüreyim.
Öldürme öldürme. on sekiz buğday ondan şey yaparız. on iki ok da onunla yaparız. İyi dur bir dakika öldürme.
Ne?
Ah burada buğday varmış. Of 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 burada fazla buğday var hem de.
Sen ne veriyorsun? on sekiz bu.
Çok fazla buğday.
Başka köylü kalmadı. İki köylü kaldı.
Şu köylüyü öldürme. Şu köylü bende.
Tamam. Diğer köylü de şey içerideydi. Gel bir burada burada mı yaşayalım?
Zümrüt aldım bir tane.
Tamam git. Burada mı yaşayalım?
Evet. Bir dakika en güzel evi seçelim. Hangisi güzel?
Bu, bu bence daha güzel bak.
Hangisi?
O işte evin içinde olduğun ev. Yok lan orası değil, gel burası.
Bu değil mi?
Ha bu.
Aynen bence de bu.
Şurayı bir kıralım bekle. Burayı açılan çit yapalım.
Bu süper. Dur burayı açmasınlar. Burası güzel.
Burayı açılan bir çit yapsana.
Hmm, dur.
Neredesin oğlum?
Tahtamız yok daha.
Tahtamız yok mu? Sen burada bekle, ben tahta kazıyorum.
Bekle bekle var tahta. Onu chest'ten çıkmıştı.
Ha doğru. Ya oğlum ama biraz lazım tahta bize.
Şey sandığı yapıyorum. Yani lazım tabii ki.
Ben şu an kesiyorum tahtaları.
Ha bir de burada duralım artık.
Bence de artık burada yaşamımız ileri olsun. Su alt şu suyu şey yapalım. Hani orada bir kuyu var ya.
Hı hı.
Altı suyla dolu. Orayı yaşama çevirelim. Yaşama çevirelim mi?
Bir dakika. Çit kapısı nasıl yapılıyordu?
Oraya bir asansör yapalım.
Çit kapısı nasıl yapılıyordu?
Ama açılan çit kapısı.
Ha biliyorum biliyorum. Tamam yapıyorum. Ben yaptım.
Ben nasıl yapıldığını unuttum onu.
Dur dur merak etme yaptım.
Tamam ben de on iki tane tahta topladım.
Yapıyorum bir dakika. Ama tahtam az ya.
Gel sana tahta vereyim. Ben sana ben geleyim.
Bir dakika yapıyorum. Çit kapısı yapıyorum.
Sende yün var mı?
Çalışma masası yapıyorum. Bir dakika. Ne?
Yün.
Bir tane var. Yünleri topla. Yatak için lazım.
Yünü
Altı tane yün, altı tane tahta lazım. Tahta değil, yatak.
şu an yirmi tane şey var. Neydi onun ismi? Meşe odunu.
Hmm, yeter bize.
on yedi tane var da. Burada
Ama çit kapısı yapmak için bize çubuk da lazımmış. Neyse yaparım.
ya çubuk da mı?
Çubuk yaparım ya. Çubuk yapmak zor değil.
Ben çubuk yaptım.
Ne bekle, yapma. Siz gelin buraya. Bir de hani şu kuyu vardı ya, bahsettiğim kuyu.
Hı hı.
O kuyuya şey yapalım. Ee, altı
O açılan çit kapısı yaptı.
açılan çiş kapısı yaptım da hiç kuzu yok buralarda. Kuzu yok ki.
Kuzu değil. Bende bir yün var.
Tamam da bir yün var ama e, kuzudan geliyor yünler.
Bir şeylerden de olabilir.
İneklerden de kahverengi geliyor ara sırada.
İneklerden mi? Hayır hayır.
İnekler...
Şunlar köylülerin şunlarında oluyor. Tam meşale yerleri var ya, onlarda var. Meşale asma yerleri var köylülerin. Lamba gibi yapmışlar. Onlarda oluyor. Ama onlarda bir tane vardı. Ben de bir onu da kestim. Şu ev daha güzel gibi ya. Yok yok, bu ev. Bu ev daha güzel. Bu ev çok katlı.
Bekle. Sen de gel.
Ding ding ding.
Ben ne
Baksana şunları kırsana Bilge.
Ne oldu?
Gelsene bir.
Geliyorum.
Şurada dünyanın odunu var ha.
Bekle.
Oha, yumurta mı? Ses geliyor. Sen neredesin ya?
Dur bir ya, geliyorum. Kömür buldum.
Oo iyi.
Al, iki tane daha var bende.
Dur dur, demir demir. Demir kazalım. Taş falan kazalım bir dakika.
Demir nerede?
Demir kazacağız.
Ara, ara bakalım oralarda var mı demir.
Burası çok derin değil ama bir dakika yine de biraz kazalım.
Şurada ne var ya? Şurası bayağı bir karanlık, girmek istemiyorum. Yok.
Hmm, zombi çıkabilir.
Yok yok, karanlık değilmiş ya. Öylesine küçük ufacık yermiş. Ama şurası acayip derin ve karanlık. Hadi, hadi gel gidelim.
Hiç demir yok ya. Kötü günümüzdeyiz.
Hadi gel gidelim. Ben yukarı çıktım. Akşam olmak üzere.
Yün bulalım yün.
Ha, boş ver, bugün yataksız geçireceğiz. Aha.
Hayır öyle şey olmaz.
Aha gel gel. Burada dolu kuzu var. Kuzu Minecraft kitabında okumuş. Sen bana söylemiştin. Kuzu olan yerde maden de olur. Burada bir sürü kuzu var.
Kuzu varsa kuzuları keselim. Yün çıkar. Kuzu mu koyun mu?
Ha, koyun.
Ko- kuzu mu koyun mu?
Koyun.
E koyunsa öldür.
Öldürdüm.
Kaç tane yün var?
Daha var kuzu. Ko
Oh oh oh. Oh oh. Oh aynen ha, burada bir yerde maden var.
Çünkü sen bana söylemiştin kuzu e, koyun olan yerde.
Maden var.
Abicim kuzuyu öldürdüm. Sende kaç tane var? Bende üç yün var. Şöyle bir eve doğru ben yol aldım.
Efendim efendim demir var burada.
Sende kaç yün var?
Burada demir var biliyor musun?
Tamam, sende kaç yün var?
Ne?
Kaç yün var?
Bende mi? Bir tane.
Bende üç tane.
Tamam. İki tane daha toplayabilirsen topla.
Ama abi şu an gece oldu. Elimizde fazla silah milah da yok. Gelsene eve.
Aa, harbi mi?
Evet, evet şu an akşam gece yarısı.
E neredeyiz ama? Ev nerede?
Ben evin içindeyim. O çiti, çitli ev vardı ya, ben o, o evin içindeyim. Şurada köy, köylüler varmış. Köylüleri çıkartayım. Uçun lan. İkisini de öldürüyorum köylünün. Ben birisiyle aynı şey veriyorlar. Geber. Geber. Geberdim ha. İkisini de öldürdüm ha. Oo, bu ev başka eve açılmıyormuş. Ya gel gel.
Burada bir köylü var.
Ya geber gitsin buna.
Hı, bir dakika bir dakika ver bana yatak yapacağım. Yünleri ver.
Tamam bekle, şunu öldüreyim bari. Gıcık kaptım bu köylüye.
Çabuk yatak yapacağım.
Ya gebersene, gebermek bile bilmiyor, al.
Çabuk yatak yapacağım.
Değil mi? Ne diyeceğim? Ben ne diyecektim? Bu bütün attım ya.
Çabuk ya at şunları. Ha, atmıyor.
Ya bütün bütün evleri birleştirelim mi?
Hayır.
Niye ray, raylı sistem de kurarız? Olur mu?
Olabilir.
Şu an ben de bir şunları kırsana be. Oo, sen yattın.
Ben yatayım sonra sen yat.
Peki öyle nasıl olacak ki? Sende sabah oldu mu? Köylü girdi ya.
Evet sabah oldu bak. Sen de yat sabah olsun.
Yo, bende sabah olmadı.
Bende de olmadı.
Ben yattım şu an.
Aa olmuyor. İkimizin de yatması lazım. Ama dışarıda da zombiler var.
Ay, yataktan ayrıl oğlum. Şu an sabah ol- olmamış. Gel, gelsene eve.
Dur ikimiz de aynı anda yatmamız lazım. Bir yat ben bir, yat bir, ben bir yatak yapmaya gittim.
Ya, bence boş tekme öleceksin.
Orada kal. Sen, seni bulayım.
Tamam ben şu yok.
Bence ilk bölümü de yavaş yavaş bitirelim istiyorsan.
Ya, bir, biraz daha geçsin bir, bir beş altı dakika daha geçsin bitirelim.
Hı, benim ama çıkmam lazım.
Tamam. Dur şu ben e, ben şu an ben şu an şöyle bir evi düzenliyorum.
Biraz sonra bitirelim. Hadi bitirelim artık.
Biraz dur.
Bitirelim artık.
Biraz dur ama erken ol, erken olur öyle. Bayağı bir erken olur.
Aa, şunları bir dahaki bölümde de şey yaparız. Ne diyecektim? Ee, maden.
Evet. Bölüm. Ama hadi bitirelim artık hadi.
Ama ama bayağı erken. Burak. Şu an video
Erken değil. on on beş dakika oldu. on beş dakika oldu hadi.
on bir. Lan gel gel gel. Sabah oldu mu?
Hayır olmadı. Zombilerle boğuşuyorum şu
Sakın ölmeyesin. Bekle. Tamam, şu zombilerden çık. Kendime ben sa, senle bana tahta kılıç yaptım.
an. Aa öleceğim. Şey.
Geliyorum. Neredesin?
Hadi bitirelim artık ya.
Tamam, eve gel de bitirelim.
Hadi.
Hadi gel. İkinci bölümde madene çıkarız artık.
Evet arkadaşlar.
Gel evin içine gel, evin içinde bitirelim.
Bir bölüm çektik. İkinci bölümde madene çıkacağız.
Gel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Ee, kanalımızın ismi L M C Game. Ee, ikinci, e, ikinci video gelecek. İkinci videodan sonra ikinci videoda maden yapacağız biraz.
Hadi güle güle.
Hadi güle güle.